Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler dileyerek bugünkü videoma başlıyorum. Daha önce çekmiş olduğum, birinci bölümünü çekmiş olduğum yeleğin tam kol kısmında, ayırma kısmında beraber çalışacağımızı söylemiştim zaten. Şöyle yapmış olduğum yeleği göstermek istiyorum. Şu şekilde kol altına kadar kırk santim ördüm ben. Eğer sizler de örmek isterseniz, boyutunu farklı isterseniz kısa veya uzun bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben bu ipimi daha önce anlattığım gibi BİM'den almıştım. Şöyle batik rengarenk, hepsi birbirinden güzel renkler batik ve bu da favorinin yine tek renk ipiydi. İkisini birlikte birleştirerek bu modeli yapmaya karar verdim ve çok da güzel bir model çıktı meydana. Ekose kumaş gibi ekose örgü oldu bu da. Ben bu ipi dört buçuk numara şişle ördüm. Çünkü kalınlığı bayağı bir kalın. Bir de bu örgüde şurada ilmek uzatmalarda üst üste geldiği için daha da kalınlaşıyor şöyle. Onun için daha yumuşak bir ürün elde etmek için ben dört buçuk numara şiş kullandım. Şöyle de göstermek istiyorum. Bazen tam görünmüyor ama şu şekilde. Arkadaşlar ben şimdi bunun kol kesimini anlatmaya çalışacağım sizlere. Şöyle ben bir şablon hazırladım yine her zamanki olduğu gibi. Şöyle ekran resmi alarak sizler de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Toplam yüz doksan dört olan ilmeğin ben kol ayrımlarını çalıştım bu şekilde. kırk yedi ön. Önde pat olduğu için önü biraz daha geniş tuttum. on ilmek çıkardıktan sonra yani doksan dördü yüz seksen dörde düşürdüm. Çünkü on ilmeği pata saydım. Her zaman zaten yelek örerken ön kısımlarımızı on ilmek fazla başlarız. kırk yedi ön yaptım. Arka tarafını da kol oyuntusunu henüz yapmadım. Böldüğüm ilmekleri anlatıyorum. doksan ilmek arka ortasında, yine kırk yedi ilmekte diğer önünde. on ilmeği de çıkarmıştım dedim. Onlar ön patlarla devam edecek zaten. Şöyle şablonu yakın tutarak sizlere göstermek istiyorum. Tamamen net bir şekilde görebilirsiniz. doksan santim oldu benim bu yeleğin eni. Şu şekilde ölçtüğüm zaman tam doksan santim, yüz doksan dört ilmek toplam.
Şöyle kola, kol oyuntusuna kadar şurayı göstereyim, ben kırk santim ördüm kol oyuntusuna kadar. Yeleğin tam boyu da şöyle enseye kadar, omuza kadar çıkacağız buradan altmış dört santim olacak. Burada ben beş tane ilik çalıştım. Şöyle göstereyim. beş tane ileğin arasındaki haroşa sayısı da on bir tane. on bir diş olacak. Var. Şuradaki haroşaları sayarak diğer ilmeklerini koy, iliklerini koyuyorum ben. Evet. Aradaki on bir tane haroşayı bırakarak ben iliklerini de burada açtım ve beş tane ilik açtım. Bu kısmını da söyleyeyim. Yine önde kırk yedi ilmek ayırdım. Arkası doksan. Yine ön kırk yedi. Fakat önde on tane ilmeğe fazla tuttuğum için yarısını bir tarafın patına katacağım. Yarısını da bir, bir tarafın kat, patına katacağım. Beşer ilmek. Ee, buradaki kısmı şuradan kol oyuntusundan sonra yirmi dört santim öreceğim. Şurada belirttim zaten. yirmi dört santim. Omuzlarda yirmi altı ilmek. Zaten de kesim yaptıktan sonra burada kalan sayıyı üçe bölüyoruz. üçe böldüğümüz zaman ense oyuntusunun ve omuzların sayısı çıkıyor. Her zaman yelek yaptığım zaman ben önce arka kısmını örüyorum. Çünkü omuz sayıları böyle daha belirgin oluyor. Daha rahat çalışıyorum. Önleri de arkaya göre ayarlıyorum. Bu santimleri ayarladıktan sonra ilmeklerin sayısını şu şekilde de yirmi altı ilmek bir omuzda, yirmi altı ilmek bir omuzda, ortada da yirmi altı kaldı. Yine ön tarafında da yirmi altı ilmek kalacak. Henüz bu tarafını yapmadım ama ben bu şekilde çizimimi yaptım. İlmeklerimi de hesapladım. yirmi altı ilmeği de burada bırakacağım. Buradaki pat kısmı yine sekiz ilmek olarak devam ediyor haroşa olarak. Zaten burası da enseyi dolanacağı için burayı omuz kısmındaki sayıya katmadım ben. Evet arkadaşlar, şimdi örmüş olduğum örgünün üzerinde anlatarak ben bir tarafın ilmeğini şöyle misinalı şişime taktım. Burada kırk yedi tane ilmek var. Şu baştaki pat sayısına beş taneyi ayırdım. Diğer kalanı kırk yedi tane ilmek. Ortada da doksan tane ilmeğim var. Şurada bir ayraç takarak belirttim yerini. Yine burada da beş tane haricinde kırk yedi tane ilmeğim de burada var. Burada ayrım kısmına geldik. Kol ayrımı yapacağız. Kol ayrımını ben şimdi ipimi bağladım burada ve buradan ilmek çıkartacağım.
sekiz tane ilmekle yapmıştım öndeki patlarını, şu kısımlarını. Yine sekiz ilmekle buradakine devam edeceğim. Tam kol altındayım. Fakat ben bunu dikişsiz çalıştığım için dikişimiz hiç yok. Bütün çalıştım. Biraz zor oldu. İlmekler e, şişleme sığmadı. Zorla çalıştım ama en azından güzel bir ürün oldu. Çünkü batik ip olduğu için e, bu mesafelerimiz mesela ayrı örseydim, ön taraflarını ayrı örseydim şöyle, bu çizgilerimiz biraz enli olacaktı. Arkayla orantılı olmayacaktı. Böyle olduğu için arka ve ön böyle baktığımız zaman çok muntazam ve güzel duruyor. Burada ben sekiz tane ilmek çıkartacağım. Giydiğimiz zaman sağ tarafına gelen koldayım şu anda. bir, böyle çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ve sekiz. sekiz tane ilmeği tek ilmekten çıkarttım. Daha önce bu ilmek almayı zaten göstermiştim ben. Şimdi en baştaki ilmeğimi örüyorum. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizincideyim. Önce biz buradaki artırdığımız sekiz ilmeği burada kese kese çifter öre öre kapatacağız. Yani üç kere çift öreceğiz. Çift derken de şimdi şuraya döneyim ben. Bu zaten artırdığım birinci ilmekti. Bunu öreceğim, bunu öreceğim ve bunu öreceğim. Bu arada burada iki tane ilmeği kaybedeceğim. İpimi kendimden tarafa aldım. Böyle kesim yaptığımız zaman buralar daha muntazam duruyor çünkü. Şu şekilde üçünü birden aldım. Birini tekrar çıkartacağım için iki ilmeği birden kapatmış oluyorum. Bu şekilde. Şimdi geri döneceğim. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. Diğerlerine haroşa örerek başa çıkıyorum.
Yine her zamanki şu kol, e, kenar kısmı yaptığım işlemi yapıyorum. İpimi kendimden taraf çeviriyorum ve bu son iki ilmeğimi örmüyorum. Dönüşte öreceğim orayı çünkü. Şimdi tekrar örerek kestiğim yere kadar geri geleceğim. yedi ilmeğimi ördüm. İpimi kendimden taraf çevirdim. Yine buradaki kısımdan şöyle üç tane ilmeği birlikte öreceğim. Farkındaysanız bu taraftaki kesimlerimi kendimden taraf çeviriyorum ipimi ve bu şekilde kesim yapıyorum ki daha muntazam dursun diye. Üçünü birden ördüm ama iki tanesi kesildi. Bir tane ilmeğim geri çıktı gördüğünüz gibi. Tekrar aynı işlemi yapıp buraya kadar geliyorum. Yine baştaki ilmeğimi örmüyorum. Haroşayı örüp kestiğim yere kadar geri geleceğim şimdi. Baştakini örmüyorum. Yine kestiğim yere kadar ördüm. İpimin yönünü çeviriyorum şöyle. Yine burada üç ilmeği birlikte öreceğim. Ve başladığım sayıyı burada kapatmış olacağım. Tam sekiz tane ilmeği artırmıştık başlarken şu kısımda. Burada da sekiz tane ilmeğimizi keserek ikişer üçer örerek şöyle üçer üçer ilmek örerek kapatmış oldum. Bu şekilde. Şimdi tekrar dönüyorum. Yine başa kadar haroşa örüyorum. İlk baştakini örmedim. Yine son iki ilmeği örmüyorum. Şişimi örmeden aldım ve tekrar geri dönüyorum. Dönüşte öreceğim çünkü burayı. Şu ana kadar hep artırdığım ilmekleri azalttım. Şimdiden sonra kesime geçeceğim. Ee, arka tarafında üç, iki, bir yani toplamda altı ilmek keseceğim. Şimdi ben buradaki ilmekleri kesmeye başlıyorum. Burada bu sefer iki tane ilmeği keseceğim. Şu şekilde.
Yani bir kesmiş oldum. Tekrar gidip geri geleceğim. Başa kadar gittim. Tekrar ilmekleri örmeden iki, iki tane ilmeği boş alıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Yeniden kesim yerine kadar örgüme devam. Kesim yerine kadar ördüm. Tekrar bir ilmek daha keseceğim. Yani burada çift örüyorum. Daha öncekilerini ikişer ikişer örmüştüm. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. Örgüme devam ediyorum. Yine baştaki iki ilmeğimi örmeden şişime geçirip yeniden geri dönüyorum. Burada elimdeki örgüm bayağı bir ağırlaştığı için döndürmek, çevirmek biraz zor oluyor tripodun önünde ama tekrar iki ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeğimi örüyorum. Evet. Başladığım ilmekleri kestikten sonra kesmeye başladığım tek tek ilmekleri bugün şu anda üçüncüsünü yapıyorum. Yani üç yapacağım. Burayı da kestikten sonra ben örgüme devam edeceğim. Bu şekilde. Burada krem ipimi alacağım. Modelimi yapıyordum zaten. Bu kesime başlamadan önce şu kremi devam ediyorum. Şimdi burada ilk baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Daha önce zaten modeli size anlatmıştım da. Bu şekilde ben örgümü başa kadar devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kesimi çalıştıktan sonra tekrar buraya kadar doksan ilmeğe ayırmıştım zaten. doksan ilmeği örerek ben tekrar ayraç taktığım yere geldim. Ayraçtan sonraki kısmı zaten ön kısmıydı. Şimdi ayracımı çıkartıyorum ve burada sekiz tane ilmek artıracağım. Kol altını kesmek için bir önceki kol kesiminde yaptığım gibi. Burada sekiz tane ilmek artırıyorum ben şimdi. Arkadaşlar burada sekiz tane ilmeğimi artırdım ve burayı haroşa örerek alt tarafına gelip buradaki kesimi daha önceki yaptığım yerdeki gibi kesimini yapmaya devam edeceğim. Şimdi haroşamı sekiz tane aldığım ilmeği örerek devam ediyorum.
altı, yedi ve sekizinci de şişimin üzerinde. Ben şimdi ipimi kendimden taraf alacağım ve burada daha önceki yaptığım yerdeki gibi bir, iki ve üç taneyi birden örerek gördüğünüz gibi başlamış olduğum sekiz ilmek sayısını buraya getir. Yani buradaki sekiz taneyi kesene kadar aynı ilmek sayısını tamamlayana kadar buradaki kesimi yapacağım. Gördüğünüz gibi burada da böyle kesim yaptım. Ters yönündeyim şu anda. Ve örgümün arka tarafını çevirerek yine haroşa örgü örerek devam ediyorum ben. Yine baştaki ilmeği örmüyorum. Kesmiş olduğum ilmek, ilmekten çıkan ilmeğimi buradakilerini sekiz tane olana kadar şöyle devam edeceğim. Bakın son iki tane ilmeğimi yine örmeyeceğim. Şu şekilde şişime boş olarak geçirip arka taraftan dönüştüreceğim. Yine kesim kısmına geldim. Arada ben ekranı kapatıyorum. Videomuzun sürmesini siz sıkılmayın diye. Bu şekilde yine bir tane ana ilmek, bir de burada iki ilmeği örerek yine burada iki ilmeği birden kesme işlemini yapıyorum. Yine ipim arka tarafta. Tekrar dönüyorum. Yine baştaki ilmeğimi örmüyorum. Şu şekilde. Diğer ilmeklerimi örerek tekrar kesim yerine kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, yine kesim yerindeyim. Yine bir daha kesiyorum. üç tane ilmek olarak. Tam buradaki sekiz ilmeği azaltana kadar bu kesime devam edeceğim ben. Şu başlamış olduğum ilmeğin sayısını buradan kapatmaya çalışacağım. Arkadaşlar buradaki kesim de tamamlandı ve şimdi gidip gele gele ikişer tane ilmeği azaltacağım. Toplamda burada e, altı tane, burada da altı tane ama gidip gelerekten e, iki, ilk iki sırasında çifter keseceğim, sonra tek tek keseceğim. Şimdi bu kısımda çifter keseceğim. Gördüğünüz gibi şöyle Şuradaki ilmeği kesmiştim zaten iki tane. Şimdi ben örgüme devam ederek gidiyorum ve dönüşte tekrar buluşacağım sizlerle. Arkadaşlar yine örgümün baş tarafına kadar ördüm geldim. Ee, ben burada kesimini tekrar göstermek istiyorum sizlere. Şuradaki haroşayı sekiz tane ördükten sonra üç, dört, beş, altı, yedi, tam sekizinci de yine burada çift, bedenden çift, bir de buradaki haroşayı keserek örgüme devam ediyorum. Bu şekilde. Bu sefer geri dönmüyorum, ileri doğru gidiyorum. Dön, oradan da dönüşte iki tane keseceğim. Ee, toplamda on iki tane, yani altı bir taraftan altı bir taraftan keserek buradaki ilmeklerimi azaltacağım. Ben tekrar bu kısımda anlatarak da sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde burada zaten ilmek artırdık sekiz tane. Bu sekiz ilmeği şuraya kadar kesimini yaptık ve şuradan yine aynı sayı oldu. Arka taraftaki ilmeğimiz yine doksan oldu. doksanla başlamıştık hani, ama şurada artırma işlemini kestikten sonra şimdi kol oyuntusunu kesmek için e, bedenden kesmeye devam ediyoruz. altı tane burada, fakat gidip gele gele iki iki keseceğim. iki kere ikişer keseceğim. Sonra birer keserek buradan altı tane, diğer taraftan da altı tane keserek örgüme devam edeceğim ben. Şimdi örerek modelimi devam ediyorum ve başa geldiğim zaman dönüşte burada yine iki tane keseceğim. Bu bedende kalmış olan ilmeklerim ise yetmiş sekiz tane olacak. yetmiş sekiz tane olana kadar ben kesimlerime devam ediyorum. Önce çift çift keseceğim. iki, dört, yani iki sırada iki iki keseceğim. Sonra da iki sırada tek tek keseceğim. Bir taraftan altı, öbür taraftan altı ilmek keseceğim. Ben örgüme devam ediyorum bu ara yetmiş sekize düşene kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kesimlerimi bitirdim. Oldukça da muntazam bir kesim oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Burada tam yetmiş sekiz tane ilmeğim var. Arka tarafına ördüğüm ilmekler burası. Şu kol oyuntusundan sonra yirmi dört santim olana kadar öreceğim. Ve aynı şablonda gösterdiğim gibi kalan ilmeklerimi bu şekilde üçe böleceğim. Şu şekilde. yirmi altı omuza, yirmi altı boyun kısmına, diğer yirmi altıyı da bu kısmına vererek, vererek arka tarafını bitireceğim.
Bir sonraki videoda da ön tarafın kesimini göstereceğim. Kol oyuntusunu ve yaka oyuntusunu kesimini göstereceğim. Şöyle şablonumu da yakın tutayım. Olur da yapmak isterseniz ekran resmi alarak elinizde bir ölçü olur ve rahatlıkla çalışabilirsiniz. Beni buraya kadar izleyen takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Ee, abone olup bildirim zilini de açarsanız bir sonraki videolarda aktif halde size gelecektir. Ee, ilk siz göreceksiniz. Ee, bir sonraki videoda yeleğimizin üçüncü bölümünde de ön tarafını nasıl kestiğimi sizlere anlatacağım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.